Auto King Autolife programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program Otolive'a hoş geldiniz. Bir boya koruma uygulaması olan seramik kaplamanın nasıl yapıldığını ve ne işe yaradığını merak ediyor musunuz? Cevabı bu bölümümüzde.
Seramik kaplama bir boya koruma uygulamasıdır. Kuş pisliği, reçine, zift gibi dış etkenler sonucu aracımızda oluşabilecek hasarları engeller. Seramik uygulaması güneşin boyayı soldurma etkisini minimuma indirir. Seramik uygulamasına başlamadan önce aracımızın öncelikle dış temizliği yapılır. Sonra kil uygulamasına geçilir. Kil uygulamasında aracın üzerinde bulunan boya tozu, reçine, zift gibi tüm yabancı unsurlar temizlenir. Kil temizliğinin arkasından araca pasta işlemi uygulanır. Pasta işlemi aracın solmuş boyasını daha canlı, ilk günkü görünümüne kavuşmasını sağlar. Pasta sonrası araca hare giderici işlem uygulanır. Sonrasında ise araca cila ve boya koruma işlemi uygulanır.
Hare giderici işlemi nedir? Araca pasta yapılması sırasında uygulamayı yapan polisaj makinesi dairesel izler oluşturur. Hare giderici uygulama sayesinde bu izler yok olur.
Bütün bu işlemlerden sonra seramik kaplama uygulamasına geçilir. Seramik kaplama uygulaması pamuklu bir ped yardımıyla uzman uygulayıcı tarafından el yöntemiyle panel üzerinde hiçbir nokta atlanılmadan titizlikle yapılması gereken bir uygulamadır. Seramik kaplama uygulaması yaklaşık yarım saat kadar sürer. Uygulama sonrasında uygulayan servis merkezinin aracı 60 derece ısıyla 1 saat kurutabilecek imkanı var ise kurutarak tesliminin sağlanması, aksi halde bir sonraki gün teslim edilmesi tavsiye edilir. Seramik kaplamanın diğer avantajlarından bir tanesi de maksimum çizilme direnci oluşturması ve hidrofobik bir kayganlık sağlaması.
Son bir bilgi. Seramik kaplama sayesinde sıvı kaydırıcılığı artan aracınızın üstünde yağmur suları daha az kalır. Böylece yağmur suyunun içinde bulunan kirecin boyanıza zarar vermesinin önüne geçmiş olursunuz. Otolive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Auto King Otolive programını sundu.